Son bir dakika. Son dokunuşlar. Son dokunuşlar.
Hadi aşkım, hadi.
Son dokunuşlar.
Hadi aşkım.
Bitiyor. Bitiyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yarışma bitti. Bırakın fırçalarınızı bırakın, kalemlerinizi bırakın.
Bu resimle senin dediğini bile yapsak aynısı olacak mıydı?
Çok çirkin görünüyor ya. Hayır, önü şu an çok çirkin görünüyor. Ya daha güzel bir ön çıkartabilir.
Ya ben senin yapmak istediğini anlıyorum. Devam et.
Sonunda istediğim oldu diyor musunuz?
Keşke diyebilseydim. Keşke diyebilseydim.
Desen şaşardık zaten.
Karikatür gibiyim şu an.
Makyajını zaten Gözde kendi yapmıştı.
Bir kere ben çok iyi bir makyaj sanatçısıyım. Basit bir makyaj. Benim için bu makyaj da değil zaten.
Ruj yok, kirpik yok. Size gelenlere böyle mi diyorsunuz? Böyle bir kuaför istemezdim.
Danslar, aşkımlar, evlenme teklifleri. Yüksek puan alabilmek için kaç taklattın gördük burada yani.
Ya sen puan bile verme zaten.
Ve makyajda rezalet, saçta rezalet verdim.
10 bin lira para ödülünün sahibisiniz.
Kuaförüm sensin.
Zorlu mücadelede bugün haftanın son günü. Heyecan dorukta herkeste. Bütün yarışmacılar işlemlerini tamamladılar. Modeller arkada acaba bizim seçtiğimiz tarz bizi yansıtıyor mu diye bekliyorlar. Heyecanlılar, merak ediyorlar. Ben de daha fazla bekletmiyorum ve birinci takımın modeli Aslıhan geliyor.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin. Kuaförüm sensin.
Ayna kapansın, Aslıhan kendine baksın.
Yine beğendi arkadaş.
Yani biraz komik.
Şey ya, Yeşilçam filmlerindekiler gibi olmuşum.
Beğenmedin mi?
Hollywood yerine Yeşilçam yani. Bu pek afro dalgasına benzememiş de bir de kahküllerim gerçekten çok ilginç duruyor. Fotoğraftakiyle <laughs> falan alakası yok.
Makyajın nasıl?
Makyajım olabildiğince benzemiş fotoğraftakine.
Senin istediğin gibi.
Evet, istediğim şekilde yani highlighter ve ruj parlak. Olabildiğince makyajım benzemiş ama saçım
Biz Aslan'la ilk başladığımızda söyledim. Elimdeki maşa 3 beden büyük. Normalde afro dalgası 16 numara maşayla yapılıyor. Yani en ince kalem, halk deyimiyle kalem maşayla. Elimde olmadığı için genel olarak tüm arkadaşlarımızda yok zaten o malzeme. Söyledim zaten bu kadar birebir aynısı olmayacak. O yüzden sahnede mutsuz olma. Onu hazırlamıştım ona.
çok
Ön perçemleri aslında o 16 numara maşa olsa, yani en incesi olsa dönme mesafesi olurdu. Kalın olduğu için dönme mesafesi bir de dönüp durdu.
Rihanna yerine Belgin Doruk. Size saygım sonsuz ama şu kakiller falan. Çok çok komik buldum kendimi ya.
Kendini komik mi buldun?
Karikatür gibiyim şu an. Çok merak ediyorum ne diyecek.
Özlem makyajını beğendi Aslan.
Makyajımı çok beğendim.
Makyajını beğendi.
Evet, makyajı zaten neredeyse birebir yaptım ki 15 dakika kala falan başlamıştım makyaja.
Evet ama
Yani ben saçının da güzel olduğunu düşünüyorum. Eşimin dediği gibi ince maşa elinde olsaydı birebir aynı şekilde çıkardı zaten.
Can, Ferit nasıl buldunuz?
Genel yorumlara katılıyorum. Doğru yorum diyor. Perçeme de maşa diyor ya, ona katılmıyorum. Maşa yoksa bu var. İnce. Bununla yapacaksın.
Bakın getir o maşayla bunu.
Getir.
Getir arkadaşım.
Buyurun.
Arasında ne var? Bu çevirmezdi.
Bu nasıl?
O da çevirmezdi.
Bu bundan ince değil mi?
Bak sen diyorsun ya ben geçer yaparım. Bak yap. Aynısı olsun. Tek kelime etmeyeceğim senin yorumlarına.
Yani bu aynısı olmayabilir. Ona katılıyorum ama
Yine aynı. Yine dönmez. Dönme mesafesi yok. Onu olması için hayır.
döndürürüm ben onu da. Aynısı yaparım demiyorum. Döndürürüm, ondan daha güzel bir şey yaparım.
Döndürürsün. Hayır. Dönmez. Bu kadar ince olması lazım.
Ama bu var.
Bunun ucu kadar.
Yani malzeme olmayabilir.
Bunun
Üretmek de lazım. Bakın.
dönmez. Bak iyice bilmediğini belli etme.
Döner mi dönmez mi?
Mesafesi, dönme mesafesi hayır.
Bu döner mi dönmez mi ondan?
O saçta dönme mesafesi yok. En incesi olsaydı kalem maşa döndüremezsin.
Ben bu fırçayla onu döndürürüm. Bir de ben şöyle demiyorum. Aynısı olur demiyorum. Daha iyisi olabilir diyorum.
Döndüremezsin. Onun dönme mesafesi yok. Döndüremezsin.
Makyaj nasıl olmuş?
Siz kendinizi Rihanna'ya benzetiyorsunuz zaten. Benziyorsunuz da bence.
Yok, şu mesela peruk, o şekilde bir peruk taksaydım şu saç yerine cidden yüzümün benzediğini düşünüyorum şu an.
Makyajı gayet güzel ama kaşlarını biraz pudralayıp biraz da açık kahve var far sürüp daha da kaşlarını açık yapabilirdi.
İnceltmek mi gerekiyordu?
Kaşları biraz koyu gelmiş. Onun dışında makyajını beğendim.
Kaşlarında microblading var ama.
Okey.
Kaşlarında microblading işlemi var.
Beğendim makyajını. Beğendim.
Peki Nuray, Emel nasıl buldunuz Aslıhan'ı? Öncü ve Özlem'in performansını.
Ben şahsen bir benzerlik göremedim. Göremediğim gibi saçta da evet.
Buyurun.
Yani Rihanna'ya benziyorum dedi ya. Asla bir benzerlik göremedim. Dediğim gibi benzetemedim gibi saç da hiç benzememiş yani olmamış kesinlikle.
Hepimiz burada kuaförüz. Rihanna'nın şu anki önündeki saç çektiğimiz zaman tam burun ucuna kadar gelebilir. Değil mi? Bir de alnı büyük olmasına rağmen.
Şu arkadaki saçlardan şöyle alabilirdiniz.
Hayır gelemez. O bayanın, bak ilk bölümü izlediğinizde göreceksiniz.
İnce kıvırıp alabilirdiniz.
O bayanın perçemi tam olarak tam buradan alınmış. Çok derin alınmış. Yani tepeye kadar yok, gelmiyor işte.
Arkadan şuradan getirebilirsiniz iddia ediyorum. Şu arka saçları gelebilirdi şuraya.
Aslan önde şuradaki saçı alıp öne getirsene, geliyor mu? Hayır hayır, tam ortadaki.
Şuraya kadar kahkül var.
He, gelmez.
Evet. Burası da yanlış bir kesimde.
Gelmez. Ben denedim. Hepsini denedim.
Yok.
Ben Rihanna'nın fotoğrafında burnundan başka highlighter göremiyorum. Senin elmacık kemiklerinde ve burnunun oraları aydınlatmak başka bir şey, highlighter başka bir şey.
Yok. Şuraları aydınlık.
Yani simli yapmak başka bir şey. Orada daha aydın ama diğer harici birebir makyaj. Tebrik ediyorum. Microblading kaşınız ama ekstra onun boyanmaya ihtiyacı oluyor. Boyadınız mı tekrardan?
Yok, daha aydınlık olmasını istedim ben. Şu fotoğraftaki gibi.
Kaşları boyadınız yani.
Yok, kaşımda boya yok.
Kaşı orada daha seyrek diye
Ha, onu soruyorum.
Ha, boya yok.
boyanmadı.
Tamam.
Boya yok, boya yok.
Tamam. Kaşlarınız çok keskin kalmış.
Keskin.
Pudrayla biraz onun rengini kırabilirdiniz canım dediği gibi.
Evet.
Saçını zaten alakası yok.
İki makas at, bir de tarak, güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.